Şimdi tabii kurban kelimesi, kelimeden başlarsak biliyorsunuz Arapçada işte karebe yaklaşmak demek. Yani yaklaşmak, ülfet sağlamak. Ama tabii yani bu işte iki insanın yaklaşması da aynı zamanda bu anlamda olabilir. Yani insanların bir araya gelmeleri şeklinde anlaşılabilir. Bu İbrani metinlerde de, yani İbranice'de de korban geçer olduğu gibi orada da o anlama gelir. Yani Arapça kurbanla şeyde Karabe kökünden söylersek İbranice'de böyle yani. İbranice'de de korban aynı şekilde Musevilerde de böyle geçer. Gerçi onlar tabii Yahudiler sunaklar falan vardı. Onlar kurbanı orada ederler. Onların isimleri biraz tabii İbranice falan farklı.
Kökeni yaklaşmak.
Kur'an. Kökeni evet yaklaşmak.
Neye yaklaşılır peki?
Evet. Evet tabii direkt olarak Allah'a yaklaşmak yani. Ama peki Yaradan'a yaklaşmak ama Allah'a yaklaşmak yani ne demek?
Yaradan'a, Allah'a.
Yani Allah'a nasıl yaklaşılabilir? Çünkü Tanrı kuşatılamazdır değil mi? Yani Tanrı, yani bir insan gibi Tanrı'yla dost olamazsınız. Veyahut da Tanrı'nın huzurunda böyle Tanrı'nın biz gibi gözleri, dudakları falan böyle sohbet etme gibi şeklinde bir yaklaşma olmaz ama buradaki yaklaşmadan kasıt yani kasıt kurbanı iyilik için, yani insanlara yardım etmek için, fakirlere yardım etmek için, mazlumları, yetimleri doyurmak için. Dolayısıyla tabii eski metinlere gittiğimizde tabii din dışı, İbrahimi metinlerin dışına gittiğimiz zaman İbrahimi dinler diyelim. Orada da bir tanrıların şerrinden emin olmak, onların muhabbetini çekmek veyahut da doğadaki bir takım selden, felaketten, fırtınalardan korunmak. Ayrıca tabii bazı insanlar kurbanın çok çeşitleri var biliyorsunuz. Çok çeşitleri var. Bir insan şu adak şeklinde kurban var. Şu dileğim olursa işte ben kurban keseceğim, oğlum evlenirse veyahut da ben şu arabayı alırsam, işte babam, annem hastalıktan kurtulursa, değil mi? Bu şekilde de yani kurbanlar var. Fakat eğer kutsal metinler üzerinden gideceksek tabii ilk kurban Hazreti Adem'in çocuklarından itibaren başlıyor. Yani eğer antropolojiye falan girersek işte epigrafiye, efendim diğer disiplinlere, insanlığın tarihsel gelişimini falan böyle din dışı metinler üzerinde gidersek o zaman çok farklı şeylere varırız yani. Ama Eğer biz bugün herhalde sanıyorum halkımızla din üzerinden bunu anlamak istediklerine göre o zaman Tora üzerinden, Tevrat, İncil ve Kur'an üzerinden ilk önce gitsek nasıl olur Zafer? Daha iyi olur değil mi sizce de?
Doğru, kesinlikle öyle.
Buradan olabilir.
Yani mesela İslam dini terimi olarak kurban Allah'a yaklaşmaksa, yani Allah'ın rızasına niyet etmek, yani onun rızasını almak, yani ama kurban edilen bir hayvan mesela burada.
Rızasını almak insan. Ha evet, yani zaten şöyle bir şey, çok güzel söylediniz onu.
Ama
Ya buradan Allah'a yaklaşmaktan kasıt Allah'ın rızasını almaktır. Peki Allah'ın rızası nedir? Allah'ın rızası mutlak olarak iyiliktir. Allah'ı belki bazı felsefeci kimliğine söyleyeyim, belki de mutlak iyilik ve mutlak güzellik olarak tanımlarsak Tanrı'yı, o zaman yapılan bütün eylemlerin amacı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Dolayısıyla kurban bu anlamda sosyopolitik, sosyoekonomik bir boyutu var yani. Yeryüzünde insanları, açları doyurmak, samimi olmak. Ama zaten Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz eğer samimi olunmadığı takdirde şekli kutsadığınız zaman Kur'an bunu eleştiriyor. Çünkü nasıl eleştiriyor? Bazıları işte kan dökmek yani. Kan dökmek diyor çok kutsal. Veyahut da böyle bayramı bir kavurma bayramına falan çevirenler de var. Derin donduruculara atmak etleri filan. Allah'ın istediği bu değil zaten. Veyahut da Mekkeli müşrikler de biliyorsunuz peygamber, onlar da kurban kesiyorlar. Yani kurban geleneği Hazreti Peygamberle başlamış bir şey değil. İşte o zaman hani geriye gidersek nereden başlıyor? Habil ve Kabil'den başlıyor.
Habil ve Kabil.
Kabil, biz oradan konuşalım o zaman. Biliyorsunuz Tevrat'ta Kain olarak geçer yani Kabil ve öbürü Habil Hebel olarak geçer yani.
Habil
Hebel İbranice'de biraz şey, Habil biraz böyle nefesi biraz cılız olan, böyle biraz şey anlamına geliyor. Yani Kabil gibi güçlü falan değil. Böyle çok iyi birisi Habil biliyorsunuz. Kain de Kabil de böyle abisi onun zaten. Hatta onun cennette doğduğu falan söylenir. O daha güçlü, kuvvetli bir şey ve onlar Allah'a adak adıyorlar yani. Allah'a adak adıyorlar. Yahve'ye, Tanrı Yahve. Birisi <clears throat> Kabil. Kabil tabii tarımcılıkla uğraşıyor. Tarımla uğraşıyor. Aslında hatta demirci olduğu falan da söylenir. Ne zaman demir çağına geçildiyse Kain, <laughs> şimdi tabii işin din dışı metinlere girmiyorum. Öbürü de hayvancılıkla uğraşıyor Habil.
Ve bir sunak, Allah'a bir sunu yani adak adıyorlar, kurban vermek istiyorlar. Ve gerçekten Kabil tarımla uğraşan birisi ekinlerin en kötülerini getiriyor, buğdayların en kötüsünü getiriyor, solmuş bir şekilde filan getiriyor. Yani sahtekarlık yapıyor. Ama Habil ise sürülerinin en güzelini, en güzelini getiriyor. Koçun en güzelini getiriyor. Yağından getiriyor, sütünden getiriyor. Halis bir kalple geliyor. Ve Tanrı'nın ateşi, Yahve'nin ateşi yukarıdan aşağı inerek Kabil'in adaklarını filan şey yapıyor, yakıyor. Kabul etmiyor yani. Allah yani kabul etmiyor. Habil'inkini kabul ediyor. Ve dolayısıyla şurada
Çünkü orada şöyle bir şey mi ya? Bu niyet beyanı.
ha niyet beyanı, evet. Ve burada şimdi burada aslında şimdi burada biraz da hani çok farklı şeyler de söyleyebiliriz Doktor Şeriatı üzerinden de. Şimdi peki bu ne anlama geliyor? Yani sembolik anlamda bu ne anlama geliyor? Yani bunun sosyopolitik iz düşümü bile çok önemlidir burada aslında. Sen de biliyorsun.
Mülkiyet kavramına bir şey yapacaktı.
Mülkiyet kavramı veyahut da şöyle mesela diyelim ki niye böyle? Sonra tabii Kabil Habil'i öldürüyor. Ha işin içinde kız meselesi falan da var tabii Kur'an'da geçmez. Yani şey metinlerinde vardır. Mesela bu Kur'an dışı metinlerde, bazı hadislerde, İbrani metinlerde falan vardır. İşte Habil'e düşen kız İklima.
Hı hı.
İklima ismi halen var biliyorsun. Aklima, İklima çok, evet İklima güzel bir, çok güzel.
Aklima.
Kabil'e düşen Lubet herhalde. Lubet miydi herhalde sanıyorum böyle bir şey. O da onun kadar güzel değil zaten Kabil buna çok öfkeleniyor.
Hı hı.
Bana düşen kız diyor. Yani çünkü Havva birkaç batında çocuklar doğuruyor ya. 20 batında 40 çocuk doğuruyor. İkizler evlenmiyor ama çaprazlama evleniyor yani. İlk doğan sonrakiyle filan.
Tabii sonraki.
Ama bunlar Kur'an'ı değil tabii, onu söyleyeyim. Millet yanlış anlamasın. Yani bu Kur'an'ı bir şey değil. Yani Kur'an'da böyle anlatılmaz bu. Yani Havva, Adem'in çocuklarını çaprazlamada olsa birbirleriyle evlendiği şeklinde hiçbir ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'de yoktur.
Hı hı. Yoktur.
Çünkü Adem meselesi tartışmalı. Adem'den önce insanlar var mı yok mu tabii.
Kurban meselesine gelelim ama.
Ha kurbana gelelim. Çok güzel.
Kurbana gelelim çünkü neden? Yani hani bu eylem Allah'a yani tanrılara dahası yaklaşma anlamına geliyor.
Evet.
Yani biz aslında kökenine bakıyoruz ama bu ritüelin ne zaman, ne şekilde, nasıl başladığını da hepimiz merak ederiz.
Ha işte evet.
Yani evet.
İlk insanla başlıyor yani. Adem'in çocuklarıyla başlıyor.
Hı hı.
Aslında artık hani Azteklere, işte biliyorsun Keltlere, efendim işte Yunanlara, bizim Türklere tabii gideceğiz herhalde büyük bir ihtimal ama aslında <laughs> İbrahim'i dinlere baktığımız zaman Adem'in çocuklarıyla beraber başlıyor. Ve ilk kan o zaman dökülüyor. Kabil ilk kanı döken birisi ve gerçekten kardeşini öldürüyor. Hatta Bir sene nasıl gömeceğini dahi bilmiyor. İlk katil. İlk defa kan dökülüyor. Gömeceğini dahi bilmiyor. Nasıl gömüleceğini. Hatta üzerine bir çuvalın içine koyarak üzerinde taşıyor. Ve daha sonra işte bir karga iniyor biliyorsunuz. Bu Kur'an'da da geçer. Karga bir diğer kargayla dövüştükten sonra öldürüyor onu, sonra toprağa gömüyor. Hatta o zaman Kabil diyor ki bana yazıklar olsun. Ben bir karga kadar dahi olamadım. Ve ondan sonra kardeşini gömüyor.
Bu nasıl bir öğreti aslında, değil mi?
Şimdi bu öğreti...
Yani Habil ve Kabil kardeşler.
Evet.
Yani buradan bakınca öğreti ve anlam inanılmaz. Yani o günden bugüne gelen. Şimdi şöyle,
Ha şöyle işte bu...
İşte Ali Şeriati, çok özür diliyorum.
Şeriati'nin, değil mi?
Ali Şeriati onu şöyle okuyor ya, yani bu özellikle bir prototip olarak görüyor bunu.
Nasıl?
Yani insanlığın sonraki dönemde yaşayacağı bir takım problemlerin, evet tabii girebilirsin.
Evet, ona ben gireyim istersen devam et. O şöyledir. İşte aslında güzel bir...
İnteraktif de olsun, hepimiz hep birlikte tabii yani
Ha o da olsun tabii ki zaten şey olur, şöyle
Estağfurullah, buyurun.
sohbet ediyoruz.
olur.
Evet.
Ha zaten aslında benim de söylemek istediğim şey, şimdi bunu bugünkü gençlere, bizi dinleyenlere falan böyle anlattığınız zaman ya diyorlar ki hocalar hikaye mi anlatıyor? Kardeşim bu hikayeleri çok dinledik falan ama bu hikayelerin, sembollerin, anlam ve kavram çerçevelerin, ritüellerin aslında sosyopolitik iz düşümünü yapmadığımız sürece o zaman dini anlayamayız.
Aynen öyle.
Kabil neyi temsil ediyor? Kabil zulmü, kanı, sömürüyü, sahtekarlığı merkeze alan bir tarih ve toplum felsefesinin simgesidir. Yani işte bugün dünyadaki zulmü, sömürüyü, dini afyon olarak kullananları, yetimleri, mazlumları katledenleri, insanlığı iliklerine kadar sömürenlerin sürdürmüş olduğu tarih ve toplum felsefesinin temelinde Kabil vardır. Kabilci tarih ve toplum düzeni. Habil neyi temsil ediyor? Habil de teslimiyeti, adaleti, aşkı, merhameti, eşit olarak paylaşmayı, yani mülkiyetin sadece Allah'a ait olduğunu, sadece temerküzü savunmayan, tefeciliği savunmayan, işte artı değeri, Marx'ın deyimiyle artı değeri <laughs> insanlar arasında eşit olarak paylaşan tarihçi, tarihsel ve toplum felsefesini de Habil temsil ediyor. Ve dolayısıyla bütün peygamberler Habil'in soyundan gelirler. Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed kimin temsilcileridir? Habilci bir tarih ve toplum felsefesinin temsilcileridir. Onun için Kur'an-ı Kerim la nuferriku beyne ahadin min rusulih demesinin nedeni odur. Yoksa bu hikayeleri, yani bu hikayeleri bu şekilde anlatmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü şeriat üzerinden gittik. Doktor Şeriati şöyle söyler zaten. Eğer diyor bir din dünyada işe yaramıyorsa ahirette de bir işe yaramayacaktır. Değil mi? Burası açık. Çünkü din insan için vardır. Allah bu dini bizim için gönderdi.
Allah bu dini insanlar için gönderdi. Ama niye gönderdi? Bir işe yarasın diye. Yani insanlar en azından ahlak merkezi, akıl merkezi olarak, kardeşlik, ihsan ve ihsan merkezi olarak birbirleriyle kaynaşsınlar. Yeryüzünü parsellemesinler. Çünkü aynı zamanda Kabil neyi temsil ediyor? Onlardan devam edelim. Kabil mülkiyeti, tarım, yani tarım demek, mülkiyet demek, sonun tahlilde bir toprak parçasına egemen olmak demektir. Benim demektir. Peki Kur'an'a ve bütün Tevrat ve İncil metinlerine baktığınız zaman mülk Allah'ındır dediğiniz zaman şu anlama geliyor. Lehul mülk, Allah'ındır, onundur yani. Bu ne demek? Allah'ın mülke ihtiyacı var mı? Hülya sen de biliyorsun, Allah'ın mülke ihtiyacı yoktur değil mi? O zaman mülk Allah'ındır demek, mülk insanların demektir, halkın demektir.